Merhabalar. Kurucu ortağı olduğum Y H N Madencilik Anonim Şirketi'nde yönetim kurulu üyesi ve genel müdür olarak çalışmalarıma devam etmekteyim. Kısaca Y H N Madencilik'in faaliyet alanlarıyla alakalı bilgi paylaşmak icap eder ise Türkiye'de Kayseri Pınarbaşı merkezli işletmemizde ve ocaklarımızda krom üretimi yapmaktayız. Beraberinde Gümüşhane sahalarımızda barit üretimi ve ihracatı yapmaktayız. Aynı zamanda Afyon lokasyonundaki sahalarımızda kendi ekipmanlarımızla ve personelimizle arama çalışmalarımız devam ediyor. Kurşun ligit, kurşun çinko sahalarımızda. Kısmet olur yılbaşına kadar rezerv tespitlerini bitirmiş olsak o bölgeyle alakalı yatırım planımızı inşallah iki bin yirmi beş için netleştirmiş olacağız. Beraberinde Terek Almaz, Tekno Almaz ve Neolit markalı üç Rusya menşeli sondaj ekipmanları üreten firmanın Türkiye, Orta Doğu, Afrika ve Avustralya distribütörlüğünü yapmaktayız. Bunun yanında gerek sondaj sarf malzemeleri ticareti, gerekse fiili sondaj müteahhitlik hizmetleri vermekteyiz. Beraberinde Y H N Madenciliğin mensubu olduğu Nora Grup bünyesinde gıda faaliyetlerimizde paketli ve torbalı un üretimimiz devam etmekte olup dört yıl üst üste Türkiye torba un ihracat şampiyonluğunu elde etmiş bir firmayız. Türkiye'deki bilinen tüm zincir marketlerde ev tipi ambalajlarımız da vatandaşlarımızın kullanımına arz edilmiş durumda, satışı devam etmektedir. Yapacağımız ziyaretle alakalı olarak firma olarak veyahut da katılımcı heyet olarak hazırlıklarımızı yaptık. Ticari manada bir gelişme olup olmasından bağımsız olarak gönül coğrafyamızın burcunda oradaki dostlarımızla hasbihal etmek maksadıyla mümkün olursa bunu da ticari ilişkilerle taçlandırmak niyetiyle yola çıkmış olacağız. Bu ziyaretin tüm katılımcılar açısından, müstakbel partnerlerimiz açısından hayırlara vesile olmasını diliyorum. Türk Dünyası Mühendisler Birliği'nin kuruluşundan bugüne kadar gelen süreçte yapmış olduğu bu hayırlı hizmetlerin katlanarak devamını diliyor. Bu yolda emeği geçen bütün kıymetli büyüklerimize tekrardan teşekkür ediyorum.